Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Umarım afiyettesinizdir. Kekeme Gamer kanalına hoş geldiniz. Keyifler nasıl? Umarım iyisinizdir. Umarım afiyettesinizdir. Evet, bugün Avrupa Ligi'nde Fenerbahçe'nin ikinci maçı olan Nice maçındayız. Kendi evimizde Nice'i ağırlıyoruz. Bir önceki maçta Dinamo Zagreb bir deplasmanda güzel bir galibiyet almıştık. Kerem Aktürkoğlu şov yapmıştı. O maçı da izleyebilirsiniz bir önceki videomuz. Şimdi ikinci maçımızdayız. İkinci maçımızda Fransa'da Nice'i kendi evimizde ağırlıyoruz. Takım kadromuz yine gördüğünüz gibi En-Nesyri, Kerem Aktürkoğlu, Fred, Asensio, İsmail Yüksek, İrfan Can, Archie Brown, Skriniar, Oosterwolde, Semedo ve Ederson. Hemen şöyle maçımıza geçelim bakalım. Umarım buradan da rahat bir galibiyet alırız. Çünkü en son en son Nice, pardon Dinamo Zagreb maçından da rahat bir galibiyet aldık. Daha da fazla atabilirdik ama çok pozisyon kaçırdık. Umarım buradan istediğimiz galibiyeti alır ve önümüze bakarız ve hızla devam ederiz. Bir önceki videoda da söyledim. Yani normalde maçlar olmadığı için final maçı gibi yapıyorum. Ederson ilk maçta iyiydi. Bir gol yemesine rağmen gayet iyiydi. Bakalım bu maçta nasıl olacak hep beraber göreceğiz. Fenerbahçe sahaya çıkıyor. Şükrü Saracoğlu'nda kendi evinde mutlak üç puan hedefliyor Fenerbahçe. Oyuncular sahaya çıkıyor. Biz direkt maçımıza geçiyoruz ve maça Nice başlıyor. Fransız ekip başladı maça. Alamadık. Oo, iyi geçti. Semedo. Archie Brown. Fred. İsmail. İrfan Can şimdi önü açık İrfan Can'ın. En-Nesyri'ye bıraktı. En-Nesyri. En-Nesyri. Oo, son anda araya girdiler. Son anda araya girdiler. Kafa vuruşu Asensio. Çok iyi kur, çok iyi kontrol etti Asensio. İrfan Can'a tekrar İrfan Can. İrf, pardon Asensio tekrardan. Asensio sola döndü. Archie Brown. İsmail. Fred kaleci çok iyi uzandı Bulka. Bulka çok iyi uzandı. Kerem, bir önceki maçın yıldızı Kerem Aktürkoğlu şimdi köşe vuruşunu kullanacak. Kerem. Duran top için taktikler. Kalecinin etrafında birik. Kerem şimdi kullandı. En-Nesyri'ye doğru. Olmadı. Orada kafa topuna çıktı ve topu aldı Skriniar. Semedo. Aldı İrfan Can.
Asensio. Tekrar İrfan Can'a. İrfan Can Semedo. Ay, Semedo çok sürdü Semedo orada. Şimdi çıkmaya çalışacak. Oo, kurtardı orada. Kapat önünü. Oo, az kalsın. Nice gole çok yaklaştı. Nice gole çok yaklaştı. Plase denedi. Ama top dışarı gitti. Şimdi başlıyoruz Ederson. Skriniar. Semedo. İsmail orada verdi Archie Brown. Offside var mı? Var. Offside var ne yazık ki. Zamanında atamadı orada topu Kerem'e. Kerem iyi bir kuş yaptı. Orada gösterdi kendini ama olmadı. Atamadı. Mendy. Orada değişik bir vuruş oldu. Değdi mi? Değmemiş kimseye. Kale vuruşu. Ederson oyunu başlattı. Semedo. Semedo, İrfan Can. İrfan Can, ortada kimse yok. Ah be, olmadı. Sanson. Çok rahat geçiyorlar. Gerçekten hani yürüyerek geçiyorlar derler ya, gerçekten öyle. Hani kaleye doğru Ederson. Bu arada F C yirmi altının çıkmasına da bir haftadan az kaldı arkadaşlar. Onu da oynayacağız dediğimiz gibi. Yani orada bir anlaşmazlık oldu. El Nesri. El Nesri üzerine gitti. El Nesri yine bıraktı. Asensio offside var mı diye baktık. Yok dedi hakem. Devam. Dakika yirmi beş. sıfır sıfırlık beraberlik devam ediyor. Araya girelim dedik. Giremedik. Fred. İsmail Yüksek. İrfan Can. İrfan Can verdi orada Asensio. Asensio topu kaptırdı Asensio. Bir önceki maçta iyiydi Asensio ama ne yazık ki bu maçta çok... İsmail çok iyi araya girdi İsmail. Oosterwolde dakika otuz.
Kerem. Kerem yine sevdiği pozisyonlar Kerem'in. Ah bıraktı ama En-Nesyri'ye gelmedi. Orada Fred çok iyi girdi aldı. Fred aldı topu verdi hemen. Şinyar. Oosterwolde. Asensio bıraktı. Sağda Semedo. İrfan Can tekrar. İrfan Can ortaya doğru oynadı Fred. Fred topu kontrol etti. Asensio. İrfan Can. İrfan Can. Olmadı. Orada topu almamız lazım. Çok iyi bıraktı. Asensio. En-Nesyri vurdu ama olmadı be. İsmail Yüksek. Fred, Fred dışarıda. Fred. Ah be Fred be. Ah be Fred be. Tekrar izliyoruz Fred. Sert vurdu ama ne yazık ki gol olmadı. Kaleyi bulamadı şutu. Dakika otuz dokuz. Kerem orada bastırıyor. Deplasmanda aldığımız bir üç puan vardı. Burada da üç puanı. Orada Asensio çok iyi araya girdi. Asensio. Offside'tı zaten ya. Ulan Asensio yani. Çok iyi orada Semedo. El Nesri. El Nesri alır mı? Fred. Fred. Fred vurdu. Kaleci son anda. Ulan Fred ya. Yine olmadı ya. Vallahi olmadı be Fred be. Fred Çakmaktaş. Fred olmadı. Ah be. Olmadı. İlk yarı sıfır sıfır beraberlik, maç ortada. Asensio. Fenerbahçe'nin vuruşuyla Kerem. Fred. Fred kaleci. İlk yarıya, ikinci yarıya şutla başladık.
Kale uzaktan vurdu. Eline mi çarptı orada ya? Oo, tehlikeli yerden bir frikik kullanıyor şimdi Nice. Hakem işaretleri barajı çekti. Bakalım kim vuracak? Oo, dışarıda. Tehlikeli dedik ama dışarıda.
Well, I'm not sure his run-up's right. He doesn't connect well with the ball and it ends up being off target.
Skriniar. Orada Archie Brown. Kerem. Kerem hocam. Eline çarptı. Hocam penaltı mı? Penaltı. Penaltı kazanıyoruz. Kerem'in şutu. Orada defansın eline çarptı. Tekrar izliyoruz pozisyonu. El kapalı ama açık olan ele değmiyor. Ama olsun, yine de penaltıyı kazandık. Topun başında El Nesri. El Nesri. El Nesri. El Nesri çok iyi bir düzgün bir vuruş. El Nesri'den. El Nesri. El Nesri'nin golü. bir sıfır öndeyiz kendi evimizde. Tekrar izliyoruz. Çok düzgün vurdu El Nesri. Çok düzgün ve sert vurdu. Bulka ters köşe. İşte El Nesri. Tekrar oyuna başlıyor Nice. Oo, Archie Brown çok iyi kontrol etti. Fred. Archie Brown ters köşeye döndü. Çok iyi. Asensio ortayı boş buldu Asensio birdenbire. Asensio bıraktı. El Nesri, El Nesri, El Nesri. Ay, El Nesri olmadı. Kaleciyi biraz önde gördü El Nesri orada. Çok iyi bıraktı Fred. Fred. Fred neler yapıyor Fred? Fred. Faul verdi hakem. Evet, serbest vuruş. Serbest vuruş.
Yeah, he had no option. That's a yellow for me.
Şimdi hemen ne yapıyoruz? Serbest vuruş. Biz değişiklik yapıyoruz. Hemen Asensio'yu çıkartıyoruz. Oraya Talisca'yı alıyoruz. İsmail Yüksek çıkacak. Yerine Talisca girecek. İsmail Yüksek çıkıyor. Yerine Anderson Talisca. Bakalım. Tabii ki Talisca.
Talisca. Talisca bunu şut gol yapar mı acaba? Talisca. Talisca oy be. İyi vurduk ama olmadı be. Talisca kullansın. Talisca. Olmadı. Çok iyi. Orada kafa vuruşu. Talisca kaleci yine. Talisca çok iyi vurdu. İrfan Can. İrfan Can orada. Ah İrfan Can. Orada şimdi Bart. Orada Ederson. Ederson. Gerek yok. Önce değişikliğine şu an. Ben yaparım. Sana gerek yok. Yardım tek direktör. Sen sus. Sanson. Uy tehlikeli. Uy tehlikeli Ederson. Golden sonra Nice'in baskısı var. Nice'in baskısı var. Nice'in baskısını atmak için şu topu diğer uzaklaştırmam lazım. Ederson. Ay be. Çıkarken yakalanmasak bari. Kötü. Kerem orada uzaklaştıramadı. Uy Ederson. Yine Ederson. Vallahi Ederson. Vallahi şu an maçın adamı şu an Ederson. Derhal topu şu üç dört dakikadır Nice'in feci bir baskısı var. Uy güzel geçti. Ederson, yine Ederson, yine Ederson. Oraya Fenerbahçe şu an bir yani iyi değiliz şu an. Kaleci yine Ederson. Ederson, yine Ederson, yine Ederson. Kerem şimdi.
Orada top bizim mi? Bizim değil ne yazık ki. Dakika yetmiş. yetmiş beş hatta dakika. İrfan Can. Kerem. Kerem. En-Nesyri kaleci. Ay Allah'ım ya. Asensio orada kaydı. Ve pozisyonu bir an olsa da yavaşlatabildi Asensio. Orada topu çıkarmalarına izin vermemeliyiz aslında ama Labort. Orada aferin. Araya girdi Kerem. Kerem şimdi hızlı çıkıyor. Oo! Çok sert müdahale. Müdahale çok sert. Hakem kırmızı kartına başvuracaktır diye düşünüyoruz kesinlikle. Sarı mı? Sarı mı? Hocam bu nasıl sarı ya? Allah! Sarı verdi şaka maka ya. Dakika seksen iki. Asensio dışarı.
Respectable effort though, but still looking for that push in here.
Ulan Mert Hakan'ı almamışlardı kadroya gerçi. Neyse bir zaman geçirmek için Mert Hakan'ı aldık mı? Şu an. Almışız. Mert Hakan'ı da kadroya almamışlar. Ne oldu yine orada? Allah'ım. Hakemler başladı yine. Uy, çok tehlikeli.
Yeah, I think you have to credit the defending there. Just enough pressure to put him off.
Önemli olan dediğimiz gibi üç puan, golden daha fazla önemli olan şey tabii ki üç puan. Fred, Mert Hakan. Ah be abicim.
The game stops with the award of a free kick.
Ah, Dante. Orada Mert Hakan. En-Nesyri dışarı. En-Nesyri dışarı. Dakika doksan.
Orada çıkacak kafaya inşallah. Çıktı. Ah. Kerem. Oo hocam. Ederson. Orada Archie Brown. Tekrar Kerem. Ah Kerem, Kerem. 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 Ulan ne oldu orada, top kaydı ya, gitti ya. Ve maçı kazanıyoruz. üç puan bizim oluyor. Zor da olsa üç puanı alabildik.
Two different emotions can't
Zor da olsa üç puanı alabildik. Vallahi arkadaşlar zor da olsa üç puanı alabildik. Bir sonraki maçımız yine kendi evimizde Stuttgart'ta olacak. altı puana çıktık. Güzel oldu. Zor bir maç oldu aslında ama yani atabilirdik, atamadık. Olmadı. Ama Nice'i yenmeyi başardık. bir sıfır yendik. Bir sonraki Avrupa Ligi maçında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Haydi bakalım, eyvallah.